Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman'ın elli birinci bölümünün ardından verilen yeni bölüm fragmanını ve bir önceki bölümü detaylı bir şekilde inceledik ve önümüzdeki bölümlere dair sizler için yine muhteşem bir analiz videosu hazırladık. Kuruluş Osman'ın elli ikinci bölümünde çok sürpriz gelişmeler yaşanacak ve diziye dahil olan önemli karakterler olacak. Umur Bey'in ve Malhun Hatun'un son bölümde yaptıkları yüzünden Abdurrahman Gazi ve birçok Kaya Alp'i şehit düşerken Gonca Hatun ise ağır yaralandı. Kuruluş Osman'ın elli ikinci bölümünde bizleri çok farklı konularda çok önemli gelişmeler bekliyor olacak. Bizler de sizlere bu önemli gelişmeleri nokta atışı ile bu videoda söylemeye çalışacağız. Vakit kaybetmeden analiz videomuza başlayalım. Sizler de arkanıza yaslanıp bu analiz videosunun keyfini çıkarın. İşte Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde bizleri bekleyen sürpriz gelişmeler ve bomba detaylar. Kuruluş Osman'ın elli birinci bölümünde bizleri en çok şaşırtan durum Aydos Kalesi'nin fatihi olan Abdurrahman Gazi'nin ve Zülfikar Derviş'in şehadetleri oldu. Her iki karakteri oynayan oyuncuyu da verdikleri emeklerden dolayı tebrik ediyor ve yeni projelerinde başarılar diliyorum. Abdurrahman Gazi'nin şehadetinden sonra bütün gözler Bamsı Bey'e çevrildi. Diziden ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Bamsı Bey de çok kısa bir zaman içerisinde şehit olacaktır diye düşünüyorum. Yani Abdurrahman Gazi'nin duası kabul olacak ve Bamsı Bey de şehit olacaktır. Zaten birçok kez Bamsı Bey'in şehadeti bize dizinin içerisinde verilmişti. Karaşaman Togay diziye ilk geldiğinde söylediğimiz gibi çok önemli kişileri Karaşaman Togay şehit edecektir. Abdurrahman Gazi'den sonra Bamsı Bey'i de Karaşaman Togay'ın şehit edeceğini düşünüyorum. Bamsı Bey'in şehadeti büyük ihtimalle kalabalık bir cenk sahnesinde değil de Togay'ın Bamsı Bey'e kuracağı bir tuzak ile olacağını düşünüyorum. Yani çok kısa bir zaman içerisinde Bamsı Bey'in yüreklerimizi yakacak şehadetini izleyeceğiz. Karaşaman Togay'ın ağır yaraladığı Gonca Hatun'un ise öleceğini düşünmüyorum. Kayı Obası'na getirilecek olan Gonca Hatun burada tedavi edilecek ve Bala Hatun sayesinde kurtulacaktır. Sizce Bala Hatun bütün bu olanların Malhun Hatun ve babası yüzünden olduğunu öğrenince ne yapacak? Bu konudaki tahminlerinizi yorumlar kısmında bizlere yazabilirsiniz.
Kuruluş Osman'ın son bölümünde yine Osman Bey'in uyarılarını dikkate almayan Umur Bey, kızını dört yüz at karşılığında Nikola ile anlaşarak kurtardı. Ve Umur Bey kendince de bir plan hazırladı. Ancak bu planı Osman Bey ile paylaşmak yerine yine kafasına buyruk davrandı. Osman Bey daha önce de Umur Bey'i uyarmış ve uç bölgesinde kafasına buyruk hareket eden canından olur demişti. İşte Osman Bey'in bu sözünün birkaç bölüm sonra gerçekleşeceğini düşünüyorum ve Umur Bey'in Togay ve Nikola ikilisinin yapacağı hamleler sonrası öldürüleceğini tahmin ediyorum. Umur Bey iki veya üç bölüm içerisinde ölecek ve beysiz kalan Bayındurlu Obası'nın idaresi bir müddet Malhun Hatun'un idaresine geçecek. Ancak o da hem siyasi hem de obasının geleceği için Kayı Obası'na katılacaktır. Bu obaların birleşmesi de Osman Bey ve Malhun Hatun'un evliliği üzerinden olacaktır diye düşünüyorum. Ancak Nikola ve Togay bu evliliğin olmaması için ellerinden geleni yapacaklardır. Ancak her ne yaparlarsa yapsınlar bu evlilik gerçekleşecektir ve Osman Bey ile Malhun Hatun obaları birleşecek ve Osman Bey önümüzdeki bölümlerde daha güçlü olacak ve topladığı bu kuvvetle İnegöl'e yürüyecektir. Sizce Umur Bey'in akıbeti ne olacak ve Osman Bey Malhun Hatun ile nasıl bir evlilik yapacak? Bu konudaki tahminlerinizi mutlaka bizlere yazmayı unutmayın. Gelelim uzun zamandır ihanetinin ortaya çıkmasını beklediğimiz Dündar Bey'e. Benim tahminlerime göre artık bu durumun daha fazla uzayacağını sanmıyorum. Belki de bir ihtimal elli ikinci bölümde Dündar Bey'in hain olduğu ortaya çıkabilir ya da en azından hain olduğuna dair deliller Osman Bey'in eline geçebilir diye düşünüyorum. Eğer Dündar Bey senaryosu uzatılırsa Dündar Bey büyük ihtimalle Kayı Obası'ndan kaçacaktır. Ancak nereye kaçarsa kaçsın sonunda Osman Bey tarafından öldürülecektir. Eğer senaryo daha fazla uzamaz ise Osman Bey Dündar Bey'in hain olduğunu öğrendiğinde hatırlarsanız daha önce de yay kirişiyle boğmaya kalkmıştı. Yine aynı bu şekilde onu öldüreceğini tahmin ediyorum. Dündar Bey'in ölümünün ardından Hazal Hatun'u da büyük ihtimalle Aygül Hatun öldürecektir diye düşünüyorum. Bu arada Aygül Hatun annesi, abisi ve babasını da kaybettikten sonra evladı ile tek başına kalacaktır. Ancak bu yalnızlık uzun sürmeyecek ve Aygül Hatun da Cerkutay ile evlenecektir. Sizlerin Dündar Bey ve ailesi hakkındaki yorumlarınız ve tahminleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında bizlere yazmayı unutmayın.
Kuruluş Osman'a beklenilen karakterlerden biri olan Korkunç Komutan Kalanoz'un önümüzdeki bölümde bizlerin karşısında olacağını düşünüyorum. Zaten Tekfur Nikola da üç gün içinde geleceğini elli birinci bölümde bizlere söylemişti. Komutan Kalanoz'un Flavius'un yerini doldurması bekleniliyor. Bu ismi oynayacak oyuncu kim olacak diye sorarsanız son günlerde Kuruluş Osman kadrosuna dahil olan Emre Koç isimli oyuncunun Kalanoz'u canlandırabileceğini düşünüyorum. Ancak bu durum kesin değil arkadaşlar. Kalanoz'un yapacağı en önemli icraatlardan birisi de Savcı Bey'i şehit etmesi olacaktır. Kalanoz'un ölümü ise Osman Bey'in elinden olacaktır. Sizce Kuruluş Osman'a katılan Emre Koç, Kalanoz karakteri için uygun mu? Diziye katılan bu yeni oyuncu hakkında görüşleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında mutlaka bizlerle paylaşmayı unutmayın. Son olarak birçok kardeşimiz yorumlarda Uğur Pektaş'ın diziye Akçakoca olarak katıldığını veya katılacağını söylüyor. Ancak şu an için bu konuda kesinleşen bir durum yok arkadaşlar. İnşallah bu tarz oyuncuları Kuruluş Osman'da önemli karakterler olarak görürüz. Ancak tekrardan söylüyorum, Uğur Pektaş konusunda kesinleşmiş bir durum yok arkadaşlar. Peki sizler Kuruluş Osman'a gerçek tarihten hangi karakterlerin katılmasını istiyorsunuz? Bu konuda da yorumlar kısmında bizlere dilediğiniz isimleri yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir analiz videosunun sonuna geldik. Beni sabırla buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer sizlerin de yaptığımız tahmin ve analizler dışında yorum ve görüşleriniz varsa mutlaka yorumlar kısmında bunları yazın. Kuruluş Osman'a dair gelecek olan bomba haberleri ve sürpriz gelişmeleri anında öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben tarihini seven adam. Allah'a emanet olun.